Merhabalar, ben Remax Ahenk'ten Emine Şahin. Şu anda neredeyiz? Tarabya'dayız, Akın sitesindeyiz. dokuz blok altmış üç daireden oluşan Akın sitesi Tarabya'nın en güzel bölgelerinden birindedir. Sitemizde açık yüzme havuzu, çocuk parkı, basket sahası ve tenis kortu mevcuttur. Kapalı otopark, açık otopark ile araçlarınızı güvenli bir şekilde park edebilirsiniz. Dairemiz dört artı bir ebeveyn banyolu giyinme odalıdır. Siz de bu güzel daireyi görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz.